Çok kıymetli İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener hanımefendi, bu akşamki muhtarlarımızla yaptığımız iftarımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu akşam bizimle beraber milletvekillerimiz var. Çok kıymetli siyasi partilerimizin il başkanları var. Belediye başkanlarımız var, muhtarlarımız var. İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin meclis üyeleri bizlerle beraber, bürokrasiyi temsilen kadromuzdan burada bulunan yol arkadaşlarım var. Bu akşamın tabii bir yönüyle ev sahibi de muhtarlarımız, onlara eşlik eden çalışma arkadaşları da aramızda. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Az önce federasyon başkanlarımız bence muhtarlık müessesesi için çok özel cümleler kurdular. Mesele şuradan başlıyor. Bir çözüm arıyorsanız, çözümün muhatapları eğer masanızda ise çözümü bulmanız kolay. Birbirini dinlemek, istişare etmek, dertlenmek ve sürece dair çözüm üretmek. Aslında bu demokrasinin katılımcılık, şeffaflık modeli içerisinde olan önemli unsurları. Bir başka şeyden bahsetmek şart. Muhtarlık belki dünyada olmayan, çok az olan bir yönetim şekli olarak ülkemizde var. Çok eski bir makam ama aynı zamanda bizim bu toprakların ve bizim örf adetlerimizin geliştirdiği bir usul. Bu usulü kaybetmek yerine bugün demokrasinin bütün dünyada ihtiyaç olarak yukarıya doğru tırmandığı bir ortamda tam aksine muhtarlık kurumunu güçlendirmek ve muhtarlık kurumunu daha kurumsal hale getirmek konusunda kararlı bir süreci ortaya koymalıyız. Biz göreve geldiğimiz ilk günden bu yana İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak muhtarlarımızla çok sağlam bir diyalog, çok sağlam bir ilişkiyi kurmak ve onlarla beraber sahada olma konusunda özenli bir gayret gösterdik. Örneğin şahsen ben hangi ilçeye gidersem gideyim, hangi mahalledeysem o mahallenin muhtarı ya da yakın mahalle muhtarlarını davet ediyorum. Nasıl ki o ilçenin belediye başkanının yanımızda olması partisine bakmadan önemli bir unsur ise aynı şekilde meclis üyelerimiz ve muhtarlarımızın bizimle beraber olması bizi aslında sahada güçlendiriyor.
Göremediğimiz eksiği bizimle paylaşıyorlar. Duyamadığımız bir sorunu bizimle konuşuyorlar. Akılcı bir süreç yönetimi içerisinde bunu yaşayan ve yaşatan her siyasi kimlik kazançlı çıkar. O bağlamda biz muhtarlarımızla ilgili çok özel adımlar attık diyebilirim. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Daha önce müdürlük diye tariflenmiş muhtarlık müessesesi artık İstanbul'da bir daire başkanlığı. 2022 yılında 8 milyon lirayla başlayan bütçesi olan daire başkanlığımız bu yıl 59 milyon liranın üzerinde bir bütçeyle muhtarlarımıza hizmet sunacak. Daire başkanlığımızın kurulmasıyla birlikte muhtarlarımızın ihtiyaçlarına hızla cevap verme konusunda gayret gösterdik. Şunu söylemek istiyorum. İstanbul ya da herhangi bir şehirde baktığımız zaman tabii ki valiliğimiz var, merkezi idarenin bir temsilcisi, bir de bir yerel idare var. Ama Büyükşehir Belediye Başkanı, ama ilçe, ama belde. Bu kavramların mutlaka eklenti olarak birleşik bir biçimde muhtarlıkla beraber çalışması çok kıymetli. Örneğin biz tabii ki kurumsal olarak Büyükşehir Belediyesi'nin kapısını çalan ve onlara destek sunduğumuz on binlerce, hatta dönem dönem yüz binlerce diyeceğimiz vatandaşımız var. Ama muhtar nasıl bir kapı? Muhtar her vatandaşın ilk sıkıştığı anda ya da bir ailenin kendini yalnız hissettiği, çaresiz hissettiği bir anda en yakınında çalacağı kapı muhtarlarımız. O bağlamda göreve geldiğimiz ilk Ramazan ayında muhtarlarımız az önce ifade ettiler. Bütün muhtarlarımıza ciddi sayıda bir Ramazan desteği konusunda dağıtım yaparak onlara dedik ki siz alın ve bildiğiniz fakir vatandaşlarımıza, ihtiyacı olan vatandaşlarımıza kurumumuz adına siz dağıtın dedik. Ve 5 yıldır bu geleneği sürdürüyoruz, gururla sürdürüyoruz. Ben bize aracı olan, veren elin alan eli görmediği bir sistem içerisinde en özenli davrandığına inandığım ve bizimle işbirliği yapan bütün muhtarlarımıza yürekten teşekkür ediyorum.
Ramazan ayı birbirini hissetmek, birbirini düşünmek, komşusuna hal hatır sormak, mahallesindeki herkesle selamlaşmak çok özel bir ay. İnancımızın belki de bizi bir defa daha düşünmeye ve arınmaya ve ona göre hayatını şekillendirmeye dönük en önemli, en özenli davranması gereken insanlarımız açısından değerli bir ibadet ayı. Şunu söylemek istiyorum. Önümüzde bir seçim var. Biz bu seçimde memleketin bütün demokrasi unsurlarını hak ettiği yere taşıyacak örnek çalışmaları yapmış Millet İttifakı'nın belediyeleri olarak başta sizlere de yürekten selamlarını iletmek istiyorum. 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bunun en yüksek savunucusu olacağını buradan hepinizin huzurunda söylemek isterim. Muhtarlarımızla ilgili yıllardır söylemleriyle, kavramlarıyla sürekli hem Cumhuriyet Halk Partisi adına hem İYİ Parti adına ve diğer ittifak unsurlarıyla beraber birleşik bir biçimde özellikle 14 Mayıs'tan sonra bilinmelidir ki sadece muhtarları güçlendirmek değil, yerel yönetimleri de güçlendirmek, demokrasinin yerelden şahlanacağını bilen bir kavramla bu konuda kayıtsız şartsız üstün bir mücadele vereceğini şimdiden hepinize belirtmek isterim. Değerli dostlarım, saygıdeğer Genel Başkanım, Ramazan ayınızı tebrik ediyorum. Her vatandaşımızın, her yöneticinin titiz düşünmesi gerektiğini, özellikle saygıdeğer Cumhurbaşkanımız, 13. Cumhurbaşkanımız olacak olan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve burada bizimle beraber bulunan İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener hanımefendinin bir araya geldiğinde nasıl bir güç olduğunu en iyi bilenlerden birisiyim. Zira İstanbul seçiminde vatandaşını düşünen, vatandaşıyla konuşan, vatandaşını incitmeyen bir kavramla hem o dönemin kampanyasını yürüten hem de İstanbul'da önemli bir demokrasi zaferi elde edilmesine imza atan bir birlikteliktir bu. İşte aynı birliktelik şimdi daha güçlü. Çünkü 4 yılı aşkın süredir belediyelerde elde ettiğimiz başarı ve özellikle bizleri de yanlarına katarak güçlendirilmiş bir modelle hem Ankara Belediye Başkanımız Mansur Yavaş hem de bizler bu sürece destek olarak çok güçlü bir şekilde seçime giriyoruz. Açıkçası ben İstanbul'daki muhtarlarımızdan elini vicdanına koyarak, bizleri takip ederek En üstün demokrasi yönünde kararlarını verme konusunda kendi iradelerini ortaya koyacağını düşünüyorum. Bu bir siyasi propaganda konuşması değil. Bunun adı aslında memleket geleceği adına herkesin elini taşın altına koyma meselesidir. Bu bağlamda tekrar bizlerle bir arada olan bütün muhtarlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Saygıdeğer Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener hanımefendiye bizleri yalnız bırakmadığı için teşekkür ediyor. Tuttuğumuz oruçların kabul olması ve Ramazan ayının hepimize bolluk bereket getirmesi dileğiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.